Geçebilir miyim? Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle artık yüzüncü bölüme kadar böyle bu bölgede yaptığım bu bölgede hayatta kalacağız. Tapınağımla beraber ayrıca. Annem gitti şu anda kursta. Ee, ben niye bunu söyledim onu da bilmiyorum ama. Neyse. Köylüler buradan kaçıyor. Bunu bir çözüm bulmam lazım. Arada sırada gezip gelip burada X P falan kasacağım galiba. Ya gelmeyin gelmeyin. İkiniz de gelin lan. Gelin lan. Tek atacağım lan. İkiniz de atacağım. Öldüm.
Öldün mü?
Öldüm. E, hayatta kalmadaydım. Doğru ya. Dur dur dur. İçeri canavar girmesin. Ben hemen o kapıyı bulmam lazım. Nerede canavar girerse benim işim bitti. Özellikle zombi girerse, çünkü zombi girerse köylünün işi bitti. Lütfen buralar. Ananın bir şey bir şey ya. Öf. Neyse hemen yanındaymış ya zaten. Ya nerede bu? Ah, burada mı? Yok. Abi girin içeri siz. Kapıyı kapat sen. Kapıyı bulmaya çalışıyorum. Burası o kadar karmaşık ki. Şurada. Şöyle eşyalarımı almaya gidiyorum. Bir sorun çıkmaz inşallah. Çıkacağına eminim.
Taş balta mı aldın sen?
Yok.
Demir mi? Ne değil mi?
Demir ve netherite. Ve şeyi aldım. Şimdi kaç. Du du du. Du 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 du. Gel gel. Üç vuruşta öldürüyor. Skeletonlar daha mı güçsüz lan zombilerden?
Evet.
Ne yapmam lazım bunu da atmak için?
Ya basılı tut.
Ha, şak diye atıyor ya. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Neyse şimdi koyalım biz. Köylüler burada bir şeyler yapıyor. Biz uyumaya gidelim. Burada niye tahta var? Neyse. Möy falan doğuracağım biraz.
O yumurta mıydı ya?
Çok.
Ben asıl onu balta sandım.
Bu balta oğlum bu.
Ama ben onu asıl balta sandım.
Neyse uyuyalım.
Anladın mı? Bitmiş mi?
Evet. Yanımda uyuyan köylü artık yok galiba. Rahatça uyuyabiliyorum. Çok güzel. Dertten beladan uzaktayız. Çünkü bu köy aşırı korunaklı, tapınağımız da korunaklı, her şeyimiz korunaklı.
Oha, güçlendirilmiş oku var.
Yay o. Öldü mü? Yayı düştü mü?
Evet.
Yok, oku düşmüş. Neyse vafımız olursa bir gün inşallah.
Köpek.
Vaf vaf vaf. Vaf diyor ona şey. Ee, Minecraft ona vaf vaf diyor. Aynı zamanda kurt onun adı normalde. Biz evcilleştiğimizde köpek oluyor.
Hayır, kurt oluyor.
Biz evcilleştiğimizden önce dur bir dakika. Buralar büyüyor. Büyüyor, iyi iyi.
Al abi, alsana şeyi.
Bu olmuş mu?
E?
Olmamış. Kemik tozu elde etmek için şunu koyacağım. Siz neden böyle oluyorsunuz? Bir takas yapacağım. Takas için neler var? Yok, çok da gerekli şeyler yokmuş. Zaten yirmi tane şeyle altı tane neden daha fazla yapılır?
Zor oldu. Evet.
Neyse. Böyle evlerimiz küçük evler. Küçük basit evler.
Zaten e, bir tane bir tane ev bit çekiyor yukarıdan bakılınca.
Ee, şey. Az önce o eve girdik. Bu mu? Evet.
Evet. <laughs> Yukarıdan bakılınca o ev bit çekiyor.
Çok konuşma. Sus.
Ama abi bilerek yapmamış yani.
Yani evet. <laughs> Kesinlikle bilerek yapmamıştı. Şimdi
Aa, slime.
slime seni öldüreceğim.
Slime gelir ha. Hızlı geliyor ama. Aa, ileride bir şey var.
Ananı bir şey bir şey ya. Bir gidin. Gidin. Gidin.
Küçükler sana çok zarar veremez. Zaten büyükleri de çok zarar vermiyor ama.
Yo, büyüklerine de, de değişiyor. Bir sürü baloncuk oluştu bende. Ay slime.
Balon. Abi dur, yana gitsene.
Slime blow yapsak mı?
Şurada. Şu, şurada birileri görmüştüm ben. Tam oralar.
Ha onlar zombidir ya.
Ama yanmıyor. Bak şu şu.
Köylü mü lan o? Dur.
Köylüye ben, ben de köylüye benziyorum.
Köylü. Köylü. Yo zombi zombi oğlum.
Ne?
Zombi kasklı. Bak.
<laughs> Gerçekten mi? Kasklı değil abi sadece.
Kasklı var.
Kaskı bir de göğüslüğü var.
Giyelim mi?
Giy. Zaten çok az canı varmış.
E, e gözlük. Eh.
Çok az canı var bunun.
Aa harbiden o, o zombiye dönüştük. Şu anki az önce olan zombiye dönüştük. Bak. Dur. Dur şöyle bir alacağım elime. Bak. Oyuz şu anda. O elinde gül mü tutuyordu bana mı öyle geliyor?
Yok.
Bu arada bu, bu bölge galiba şey biyomu.
Slime.
Ne kadar da can götüremiyor bu küçükler.
Çünkü boyumuza yetişemiyor.
Hayır. Küçük oldukları için en küçükleri.
Boyumuza yetişemiyorlar.
Biz burada bu arada bayağı bir şey yaparız. Şey kasarız.
X P.
Evet.
X P dedim bu arada.
X P. X P.
X P gördüm.
Boş ver.
Arkanda. Ark.
Boş ver X P'yi. Ben onu söylemedim zaten. Ben neyi söyleyecektim biliyor musun?
Ne?
Bayağı blok kasarız biz bu biyomda.
Neden?
Neden mi?
Çim var hep.
Hayır, blok diyorum, blok. Blok.
Blok çim.
Evet. Ama farklı bir şey de var. Böyle sanki slime'lardan çıkan bir şey.
Ağaç. Slime block.
Evet. Slime bloğu elde ederiz bayağı bir.
Hatta şu anda elde edebiliyorsun.
Evet biliyoruz. Ne var?
Elde et şu anda.
Dur dur şey yapayım o zaman. Crafting table yapayım.
Hı.
Crafting table'ın hala yok mu diyenler olabilir. Yok abicim. Yok, ne var? Ananın
Mal ya.
Ne var? altmış dört tane şeyim var zaten.
Abi sen buraya şey yeraltı yer altına giden bir yol vardı. O oraya nerede?
Ne?
Yer altına giden bir yol yapmıştın.
Yeraltı?
Hani şey var ya boşluğa giden.
Şu anda üstünde duruyoruz.
Kır.
Hayır.
Abi orayı sen e, doldurmuş muydun bedrock'la?
Bedrock'la doldurmadım.
Neydi?
Yün mavi.
Abi orayı kır ve öl.
Ay ölmeyeyim ya.
Tamam sadece bakalım.
Eşyalar. Dur dur. Korumayı açayım o zaman.
Koruma değil, envanteri koruma.
İşte koruma işte normal. Hileler.
Envanteri koru.
Envanter koru açık.
Açtın. Açtın.
Dur dur dur. Açık mı bakacağım.
Açmadım. Açamadım. Ve açmış. Bura mı?
Yo bura olmasın oğlum. Şimdi. Netherite'ler falan var. Kırsam bunları.
Hayır. Saçma oldu.
İnşallah envanter gitmemiştir.
Bir daha atla.
Buraya intihar etme bölgemiz mi olsa bizim?
<laughs> Olur.
Dur.
Kır orayı, altındayken kır.
Hayır hayır hayır, boş ver.
Üstündeyken kır.
Boş ver. Dur dur bak bak.
Seni içine alacak.
Hayır.
Aa burada da slime'ın var.
Ne?
Burada da slime var.
Tamam.
Altın da var.
Evet, altın bloğunu oraya sakladım.
Evet, ne var?
Gel. Hayır. No.
Steve.
<laughs>
Neden göt böreğiyle yaptın?
Ne?
Ne? Neden göt göbeğiyle yaptın?
Çam göbeği yünü o.
Göt göbeği yünü.
Çam çam.
Bok. Bok.
İnek çağırayım mı?
İnek. Buraya inek. Aa dünyadan aşağı at ineği.
Aa doğru.
<laughs> Benim bedava. Halı mı koydun sen oraya?
Kırabilirim.
Yünmüş. Ben halı sanıyordum. Aha tam boşluk. Ya. Öldür bir onu.
O bizden önce ölüyor.
Ne? Ben öyle değil böyle.
Bir onu birleştiremeyiz.
Ehengagı. Ehengagı.
Sane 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 nane na. Bana momo.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bay bay.